Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün patatesli ve sosisli bir kahvaltılık tarifim var. Lezzetli mi lezzetli, hem göze hem de damağa hitap eden bu tarifi şimdi hiç vakit kaybetmeden sizinle paylaşıyorum. Ben bu tarifte dört adet patates kullandım. Patateslerimi öncelikle soyup yıkayıp böyle küp küp doğradım. Yanmaz bir tavaya dört kaşık sıvı yağ ekledim ve patateslerimi içine alıp yumuşayıncaya kadar kızarttım. Arada karıştırmamız gerekiyor. Patatesler kızarırken diğer malzemeleri hazırlayalım. Şöyle bir adet soğanı ince ince doğrayalım. üç dört adet maydanozun yapraklarını doğrayalım. Bir kase alalım. üç yumurta kıralım. Burada iki yumurta görünüyor ama ben bir yumurta daha ilave ettim sonradan. İnce ince kıydığımız maydanozları yumurtaya karıştıralım. İyice karıştıralım. Şimdi patatesleri karıştıralım. Kızardı. Yarısı biraz daha şöyle kızarsın. Hafif tuz ekliyorum. Kapya biber varsa doğrayalım. Küp küp ilave edelim. Sosis varsa doğrayalım, ilave edelim. Yoksa sucuk da olur ya da koymasanız da olur. Sucuk veya sosis. İyice karıştıralım. Malzemeyi tavada düzeltelim güzelce. Karıştırdıktan sonra.
Şimdi biraz yeşil soğan doğramıştık. Onları böyle üzerine serpiştirelim. Ve çırptığımız yumurta ile maydanozu eşit bir şekilde patateslerin üzerine dökelim. Hemen küp küp doğradığımız veya rende yaptığımız kaşar peynirini de serpiştirelim. Eşit bir şekilde. Malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi bir kapak kapatıp kaşarlar eriyene kadar, yumurta pişene kadar üç dört dakika pişirelim orta ateşte. Arada kontrol edelim. Kaşarlar eridi. Yumurta pişti. Şöyle bir sallayalım. Piştikten sonra kontrol edip kapalı bir şekilde üç dört dakika beklettikten sonra servis tabağına alalım. Hafif üzerine de tuz ekelim. Çok az bir miktar. Şimdi ta-, servis tabağına alalım. Afiyet olsun. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız bizim için çok önemli. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.